Evet, selamun aleyküm. Bir Yıldız Geçidi programına daha hoş geldiniz. Bu haftaki konuklarım ünlü medyum Tutku Memiş ve ünlü astrolog Turan Yörünge. Yine bir metafizik varlıklar olayı içerisindeyiz. Hocam, Sayın Medyum Tutku Hocam, metafizik varlıklar var mıdır?
Aha bak bak yine geldi.
Bak şu an Zeus'la konuşuyor. Bana gelenler var sadece.
Size gelenler ne hocam?
Onun dışındakileri bilmiyorum.
Metafizik varlıklar değil mi?
Anunnakiler. Anunnakiler.
Nasıl hocam ya?
Onlar metafizik varlıklar değil. Anunnakiler. Zeus.
Hocam olmaz olur mu?
Tabii.
Siz okumuş bir insansınız, medyumsunuz, gayipten haber alırız iddia ediyorsunuz.
Canım okumak ayrı, medyumluk ayrı bir şey. Şimdi ben medyum yanımla bahsediyorum yani. Ha, soracaksın o bilimsel işleri, bu Laz'a soracaksın onu.
Medyum yanıma bak. Hocam şimdi astroloji ile ilgili size döneceğim.
Hocam buna sorduğun soruyu bana sormayın.
Astro.
Bir
Hocam astroloji metafizik varlıklarla alakalı mıdır, değil midir?
Buyurun hocam. Değildir hocam. Tamam, o Yunan'ın çarpışmasıyla az önce de bahsettiğimiz gibi oluşan e, kıvılcımlar, ışıklar, bunlar gördüğünüz zaman işte size farklı bir şekilde böyle bir ifadeler şekilde e, gölgeler görünebilir. Bu adam da işte diyor ki metafiziktir, bilmem nedir, ötesidir, böylesidir.
O yok diyor hocam.
Öyle bir şey yok mu diyor.
O yok diyor.
Ben yanlış anlamış.
Yanlış anlamışsınız hocam. Bayağı iyisiniz konunuzda.
O yanlış okumuş zaten o.
Maşallah maşallah.
O yanlış gezegende yaşıyor.
Hocam siz burçları biliyor musunuz?
Benim kitabım var hocam ya.
Ne ilk hocam kitabınızın adı?
Kitabı getirmedim de.
Hamsi burcundaki değişiklikler.
Efendim, sen nereden biliyorsun?
Tabii ben okudum. Ben okudum kardeş.
Ya bak benim fikirleri konuşuyor bu adam.
Hocam şimdi şöyle bir şey var yalnız. Ee, biz konu alakasız yerlere gidiyor. <laughs> Metafizik varlık var mıdır yok mudur? Biz diyoruz ki vardır.
Yani
Siz de mi yok diyorsunuz? Tutku Hoca ile aynı düşüncedesiniz yani.
Ben de yok diyorum. Benim dediğime geldi bak yine işte. Bak, görüyor musun?
siz sabah hangi taraftan kalktınız?
Ee, arka tarafta.
Arka taraftan.
Tabii arka tarafta.
Var mıdır?
Hocam gelenler ne?
Zeus.
Zeus ne hocam?
Zeus'u ekibi.
Hocam mitolojiye inanıyorsunuz, metafizik varlıklara inanmıyorsunuz. Siz burçlara inanıyorsunuz, gezegenlere, yörüngelere inanıyorsunuz ama metafizik varlıklara inanmıyorsunuz, öyle mi?
İnanıyorum. Yok.
İnanmıyoruz efendim.
İnanmıyorsunuz. Allah sizin belanızı versin hocam.
İnanmıyoruz. Bunu versin. Bunu, bunu versin. Bunu bilemem. Buna versin. Buna vermiş zaten.
Ne vermiş hocam?
Buna vermiş.
Peki hocam, siz gayipten aldığınız haberleri nasıl alıyorsunuz?
Vermiş.
Nerenizden alıyorsunuz hocam?
Tabii şimdi ilk önce gelince beni şöyle bir dürtüyorlar.
Dürtüyorlar.
Tabii dürtüyorlar.
Kim dürtüyor hocam?
Sonra sağ kulağımdan doğru konuşmaya başlıyor.
Konuşan kim hocam, onu soruyorum.
Konuşanlar işte değişiyor efendim. Değişiyor.
İşte bunlar metafizik varlıklar değil mi hocam yani?
Değiller hocam.
Neyler hocam peki?
Bunlar metafizik varlıklar değil. Fizik metafizik.
Sizin burcunuz ne? Yumuşak ayı.
Ee, benim burcum e, Yılan.
Sür, sürüngen, sürüngen yani dedim bak direkt sürüngen hocam ya.
Yılan. Hayır, bir yanlışlık. Yumuş, yumuşak ayı olması lazım bunun kitaplarında.
Yumuşak ayı değil hocam bak sürüngen yani bakın. Hocamın tipi direkt sürüngen.
O yükselenim. Tabii yükselenim e, yumuşak ayı.
Yükseleniniz.
Evet.
Hocam şimdi en son bir siz de e, burçlarla ilgili bir şey söylemişsiniz ama biz bildiğimiz Başak Burcu vardır. Ne bileyim Akrep'tir, Yelkovan'dır, ne bileyim <laughs> Zart'tır, Zırt'tır da siz maşallah hocam hiç olmayan şeylerden bahsetmişsiniz.
Sayın hocam, onlar popülerizm e, peşinde koşan e, bizim e, astronotlardır.
Astronot hocam şöyle. Şimdi demişsiniz ki geçen haftaki şeyinizi söylerim bir saniye hocam.
Astrolojiler.
Burcu'ya bakın. Demişsiniz ki ee, Hamsi Burcu. Bu ne burcu hocam? Hangi ay bu?
Bu hayır. Bu e, ayın denize vurmuş olduğu gelgitlerden sebep oluşan bir balık türüdür.
Burç.
Balık türüdür. İnsanlara da e, bunlardan sebep vermiş olduğumuz bazı karakterler, gördüğümüz karakterleri birleştirip hamsi.
Yani sizin gibi hamsi mi oluyor hocam? Biraz daha büyüseniz palamut olacaksınız ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben kimi konuk aldım bu hafta bilemiyorum yani. Yani biz yine bu hafta da metafizik varlıkların varlığını kanıtlayamadık hocam yani.
Hayır.
Hepinize teşekkür ederim yani. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hocam.
Bu olmaz.
İnşallah.
Ben yok.